Hocam, borçlu olanların borçtan kurtulması için bir dua var mı?
Bismillahirrahmanirrahim. Geçen sohbet günümüzde Ehli Beyt'ten ziyaretimize geldiler. Allah razı olsun. Ve mekanımızı şenlendirdiler, şereflendirdiler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem berekatı var Ehli Beyt'te. Ehli Beyt'e bütün Müslümanların tabi hürmet etmesi gerekir. Zaten bunu söylemeye de gerek yok yani. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin aşkı muhabbetini kalbinde taşıyan insan bu zat Efendimizin torunudur diye kalbine geldiği zaman zaten o aşkla muhabbetle hani Efendimiz'den bir parça burada diye sarılıp öpesi önünde diz çökesi edeple gelir yani. Söylemeye de gerek yok ama insanlarımız öyle bir ucuna geldi ki yani bu dini, İslam'ın bu yüce dini o kadar kenarına geldiler ki Resul-i Ekrem bile saygı yapın deyince niye saygı yapacağım gibisinden bir düşünce hasıl oluyor yani. Onun için söylemek ihtiyacı duyuyoruz. Ehli beytime hürmet edin, iki şey bırakıyorum diyor Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Kitap, Kur'an-ı Kerim ve ehli beytim diye. Sıkı sımsıkı tutarsanız Allah'ın yolundan çıkmazsınız. Ehli beytten de bize ne ulu cevherler, Cüneyd-i Bağdadiler gibi, ne ulu cevherler, Şeyh Nazım Kıbrisiler gibi bize nur saçan insanlar geldi, İslam'ın hizmetini yaptılar. Netice Ehli Beyt'e hürmet edelim inşallah hep beraber. Ehli Beyt'in kıymetini bilelim, peygamber soyundan olanlara elimizden gelen yani bedenimizle, malımızla ikramımızı sunalım. Resul-i Ekrem'e olan muhabbetimizden kaynaklanır bu. Bizi Allah'a yaklaştırır Celle Celaluhu. O mübarek Rufai tarikatı şehidi kendisi zaten Ali Sebsebi Efendi. Selamet olsun ruhuna. Ee, bereketle geldiler. Çok güzel bir şey naklettiler işte o gün. Bir kardeşimiz de soru sormuştu nasıl kurtarırız diye borçlardan. Bir salavat-ı şerife bize de izin verdi. Bu icazet de oluyor dedi. Yani Resul-i Ekrem özel ehli beytine öğretti bu salavat-ı şerifeyi ve ağızdan ağıza icazetle bu çekiliyor diye. Bize de izin verdi icazet. Biz de takipçilerimize bu bereketten e, nasipdar edelim diye burada söyleyelim inşallah. yirmi bir gün buna devam edin diye söyledi. altı yüz veya altı yüz elli sefer ailenizle birlikte oturun. Hep birlikte böyle halka şeklinde bu salavat-ı şerifi çekin. Çok güzel de bir salavat-ı şerif. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala Muhammedin habibil mahbub.
Şafil ilali ve muferricil kurub.
Salavat-ı şerife bu. Bunu inşallah böyle halka şeklinde oturup altı yüz veya altı yüz elli defa yirmi bir gün devam edilirse inşallah insanlarımız tabii o kalben Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin hani biraz önce Çanakkale mevzusunda anlattığımız gibi ruhaniyetin nurunu kalben hisset, onun yetiş diye ona seslenildiği zaman yetişmeyeceği durum yok. Onu da idrak et. Öyle bu salavat-ı şerifi çek ki Allah'ın izniyle Resul-i Ekrem berekatı bize yetişir inşallah. Oh, manası nedir? Allahümme salli ala Muhammedinil habibil mahbub. Hem seven hem sevilen. Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle ya Rabbi. Şafi'il ilel diyor burada. Anlıyorum ki burada hastalıklar için de çekilir bu. Hastalıkların şifası.
Niyetiyle.
Hastalıklar için şefaat eden. Ya da şafil ileli de belki olabilir ibaresi. O zaman da hastalıklara şifa veren. Allah onun berekatıyla veriyor Celle Celaluhu. Vel kurub, kederleri. Yani öyle güzel bir salavat ki sıkıntısı olan herkes otursun çeksin. Borç mudur? Harç mıdır? Hasta mıdır? Hepsi. Şafii de denilebilir. Şafil de ikisi de olabilir. Şafi dediği zaman şifa veren oluyor. Şafi dediği zaman şefaat eden, yine o da aynı manaya çıkıyor yani. Bu salavat-ı şerifi çekelim inşallah. Bu yeni bir bilgi bize geldi. Biz de bunu sizlere ulaştırmış olduk. Tabi hadis-i şeriflerde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin daha önce de söylemiş olduğumuz her gece vakayı şerif, her sabah namazından sonra Yasin-i Şerif, sabah namazından sonra işrak vaktine kadar zikirle geçirmek. Bunların hepsi rızkın ele kolay gelmesinin vesileleridir Efendimizin öğrettiği. Kur'an-ı Kerim'i çok okumak, bu da bir sırlı bilgidir. Nereden biliyoruz? Kur'an-ı Kerim'i e, okumakla sahabe-i kiram arasında mümtaz olan kim idi? Çok Kur'an okuyan. Kim? Hazreti Osman radıyallahu teala anh. Üçüncü halife ve hilafeti en uzun süren sahabi.
Evet.
on iki sene sürüyor hilafeti. Ve sahabinin en zengini Hazreti Osman radıyallahu teala anh. Öyle ki bir savaşta bütün askeri tek başına donatıyor. Böyle bir zenginlik mi var yani? O zaman hele hele. Bir savaşta askerin atını verecek, kuşanmasını, kılıcını, kalkanını bir savaşta tek başına bütün askeri donatıyor yani. Öyle zengin. Özelliği ne, hassesi ne Hazreti Osman'ın? Çok Kur'an okur. E buradan da ne anlıyoruz? Çok Kur'an okumak demek ki Allah'ın kapılarını açıyor Celle Celaluhu. Hazreti Osman ne kadar Kur'an okurdu? Şimdi çok Kur'an okuyunca adam diyor ki ben her gün hocam beş sayfa okuyorum.
on sayfa okuyorum. Çok Kur'an okumak bu değil zaten, en az bir cüz okuyacaksın zaten her gün. <laughs> Çok Kur'an okumak Hazreti Osman gibi Rab, radıyallahu teala an haftada bir hatim etmekle oluyor. Onun hatmi şerifi de İhya Ulumuddin'de İmam Gazali Üstadımız naklediyorlar. <clears throat> Her gün bir parçadır. Cuma günü başlıyor mübarek hatime, Cuma günü. Cuma günü baştan başlıyor En'am suresine kadar. Cumartesi günü En'am suresinden Yusuf suresine kadar okuyor. Ondan sonra pazar günü Yusuf suresinden Taha suresine kadar. Pazartesi Taha suresinden ee, Taha suresinden okuyor. Bismillahirrahmanirrahim. Sad suresi Taha'dan yok. Orada bir tane Ankebut, Ankebut suresine kadar okur. Ankebut'tan Sad, Sad'dan e, yani Sad derken e, Zümer, yani Sad son olarak okunuyor. Zümer suresi, Zümer'den Vakıa, Vakıa'dan da sonuna kadar. Öyle hatmi var. İhya Ulumuddin'den bakarsanız görürsünüz inşallah. Haftada bir hatmederdi Hazreti Osman ve sahabenin en zenginiydi. Kur'an-ı Kerim'e yapışın diyorum kardeşlerime. Tabii bunu Allah için yapışmanızı tavsiye ederim. Çünkü Hazreti Osman öyle yapmıştı. <laughs> Zenginlik için değil de Rabbimizin rızasının talibi olduğu için ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin en büyük farz ibadetlerden sonra en büyük ibadet kıraatul Kur'ani nazaran diye buyurması, bakarak Kur'an-ı Kerim'i okumak diye buyurmasından mütevellit Kur'an-ı Kerim'e yapışmıştı ki Hazreti Osman ve Allah ona mülk üzerine mülk verdi. İnşallah bu reçeteleri uygularsak kalbimizdeki itikadı tabii en başta sağlam yapmamız lazım. Rabbimiz Subhanahu ve Teala bütün borçlarımızı öder ve Allah'ın mülkünden hiçbir şey eksik olmaz, eksilmez. Bu itikadımızı sağlam yapıp bu vesilelere de sarılırsak inşallah borcumuzdan kurtuluruz. Ve de yanlışlara iltimas etmeyelim. Yani yanlışlara iltimas etmiş olabiliriz daha önceden ama tövbe ettik artık. Allah'ın kudretine dayanmak yerine yanlış melcelere el sürmek bizim e, düştüğümüz kuyudan çıkmamıza asıl engel olanlar bunlar oluyor. Düştün bir kuyuya, düştün mü düştün. Allah'ın ipini bekliyorsun sen şimdi. Allah Subhanahu ve Teala bu ipi tutarsan seni çekerim. Sen o ipi tutuyorsun, şeytan on tane daha ip salıyor oradan. Bunlarla da çıkarsın. O iplerin hepsi bozuk, hepsi çürük. Bunlarla da çıkarsın. O o tarafta on tane ip var diyor. Birini tutup da çıkamazsan ötekini hepsiyle tutuyor, hepsiyle de aşağı çöküyor insan. Onun için şeytan iplerine el uzatma. Hakkın ipi tektir ama sağlamdır. Tuttun mu seni çeker. Bunlara dikkat etmek gerekir.